Casus.
Evet.
Yani tabii hep böyle arkadaşlar arasında da dönüp dolaşıp kitabınıza baktığımda şey olur böyle, çocukluğumdan beri hatırlarım mesela çok yakışıklı babası olan arkadaşlarımız, işte ne iş yaptığını tam anlayamadığımız arkadaşlarımızın babalarını biz hemen kesin casus bu falan diye böyle aramızda konuştuğumuz birkaç kişi olduğunu ben biliyorum çocukluğumuzdan beri.
Evet. Caz. Evet. Evet, evet.
Gerçekten bir casus prototipi var mıdır? Bunu merak ediyorum çünkü kitabınızda böyle detaylara yer vermişsiniz.
Evet. Şimdi şöyle, hakikaten çok cazip erkekler var.
Değil mi?
Var ama bir sürü örneği var bunun. Yani çok cazip, çok çapkın, e, ağzı çok iyi laf yapan, e, tabii ki çekici filan erkekler var.
Bir casusun işini kolaylaştıran bir şey gibi geliyor bana bu.
Evet tabii, yani o onlar tabii ki mutlaka ilk gençliklerinden itibaren bu, bu cazibeleri yüzünden zaten bir istihbarat şeyi tarafından, teşkilatı tarafından şey yapılıyorlar.
Hmm.
Yani avlanıyorlar bir anlamda.
Seçiliyorlar.
Böyle örnekler çok var. Ee, ama öyle ufak tefek evli barklı filan.
Şeyler de var değil mi? Okul çıkışlarındaki simitçiler.
E, <laughs> evet.
Hep böyle şeydir, kesin gizli polis ya da casus. Hani böyle mimler vardır kendi aramızda kurun.
Tamam, onu, evet. Casus olduğunu zannetmiyorum. Orada köşe başında değil ama yani neyse, evet, o, onların olması iyi bir şey.
Evet, ne işi var?
En azından onların öyle olduğunu zannetmek de bence iyi. O da bir algıdır.
Değil mi?
O da, o da iyi bir şey yani.
Evet. Casus nasıl olunuyor? Yani ben küçükken kuruyorum ve diyorum ki ben büyüyünce casus olacağım mı?
Nasıl olunuyor? Hı. Yok.
Nasıl oluyor bu iş?
Öyle değil. E, bir örnek vereyim mesela ben size.
Lütfen.
E, şimdi bunların arasında tabii ki çok bilinen, üzerinde çok yazılan, çizilenler var. E, bunlardan bir tanesi işte Kim Philby diyerekten bir İngiliz'dir. E, Kim takma adı onun aslında. Rudyard Kipling'in Kim diye bir romanı vardı Hindistan'da geçen. Bu da Hindistan'da doğduğu için Kim demişler. Şimdi e, bu üniversite öğrencisi e, İngiltere'de, Cambridge'de öğrenci ve de öğrenciliği sırasında Avusturya'ya seyahate gidiyor.
Tamam.
Yıllardan otuz sekiz veya otuz yedi filan. Avusturya'ya gittiği zaman orada e, Nazilerin e, hem komünistlere hem Yahudilere kötü davranışını görerek rahatsız oluyor. İngiltere'de öyle bir şey yok ama o tarihte Avusturya'da var. E, genç bir kadın tanıyor, bir e, komünist bir kadın, o da bir örgütte. E, ve kadını da alarak ve evlenerek de onunla İngiltere'ye geri dönüyor. Fakat e, komünizm onu çok cezbediyor. Yani bu faşist dünyayı görünce Avrupa'da olanları bizi kurtaracak olan komünizm demeye başlıyor ve bir ufak ufak bir Sovyetler Birliği hayranlığı var, solculuğu var e, ama fazlaca bir şey yaptığı da yok.
Hmm.
Ama Cambridge'de çok da iyi bir öğrenci.
Bunu fark ediyor bir e, Sovyet ajanı. Kendisi aynı zamanda orada bir öğretim üyesi. Bunu fark edince buna yanaşıyor ve de yavaş yavaş işte bir takım telkinler, kitaplar vesairelerle ve sonunda buna diyor ki bak bu konuda eğer e, bu dünyaya bir faydan olman istiyorsa, olmasını istiyorsan bu kadından boşanacaksın.
Aa,
Ve de hiçbir şekilde bir daha solcu olduğunu hiçbir şekilde ifade etmeyeceksin, hiçbir yerde konuşma yapmayacaksın. Daha çok sağcılarla ilgili ortamlarda e, yaşayacaksın. E, hakikaten de adam bunu şey yapıyor ve boşanıyor.
boşanıyor mu? Aşk ne oldu?
Boşanıyor ve başka birisinden evleniyor.
Ne diyorsunuz?
Ve de e, o ve dört tane daha arkadaşı aynı sınıftan Cambridge'li. Cambridge Five dedikleri yani beş tane Cambridge üniversite öğrencisini birden e, K G B kendi tarafına çekebiliyor. Ve bunlar bu sağcılıkları yüzünden hiç solculukla ilgili hiçbir eser kalmıyor hayatlarında. Bunlar İngiliz istihbaratına eleman olarak alınıyorlar M I altıs'a, yani kendileri İngiliz ajanı olarak devlet memuru oluyor.
Ne diyorsunuz siz?
Evet, ama aynı zamanda bunlar Sovyet ajanı.
Peki İngiliz ajanı bunu anlayamıyor mu?
Yıllarca. Hayır, anlamıyorlar.
Araştırıp bulamıyorlar mı bunu?
Anlamıyorlar. Hayır, anlamıyorlar.
Bak ben de buraları anlamıyorum.
Çünkü e, bunlar aynı zamanda işte Dışişleri Bakanlığı'na yerleşiyor veya istihbarat birimlerinin e, Sovyetler masasına inanılmaz derecede ellerine istihbarat geçiyor ve geçtikçe de tabii kendileriyle temasta olan bir, bir adamlar oluyor genellikle. Onlara bu bilgileri veriyorlar. Bunlar bu işi para için yapmış değiller. Bakın mesela şimdi bunların motivasyonu para kazanmak değil.
Bayağı aşktan. Evet.
Bu e, siyasi görüş nedeniyle, yani faşizmi yok etmek ve de komünizmin bütün dünyaya hakim olması için Sovyetler Birliği modelini.
Evet, bayağı.
Bu bununki böyle.
İnanılmazmış.
E,